İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan CarVak sunar.
CarVak'ın sunduğu Çekirdekçi Tayfa'ya hoş geldiniz. Haftanın maçlarını değerlendireceğiz. Ee, Serkan'cığım hoş geldin sen de.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, öncelikli olarak dün akşam oynanan son maçla başlayalım.
Hı hı.
Galatasaray Ankaragücü deplasmanındaydı ve çok da rahat bir maç sonucunda rahat oynadığı, istediklerini yaptığı bir maç sonrasında da üç sıfırlık galibiyetle döndü. Daha da farklı olabilirdi. Kaleci Bahadır'ın iyi performansı vardı. Hemen maçın detaylarına geçelim, konuşmaya başlayalım.
Yani daha iyi bir Ankaragücü bekliyordum açıkçası. Çünkü Galatasaray ciddi yıpranma ihtimali olan bir Prag maçından çıktı. Ve bu maçta yorgun olma ihtimali vardı. Ankaragücü'nün ona göre daha güçlü, Galatasaray'ı daha da e, temkinli oynatacak bir oyun oynamasını bekliyordum. Ama hiç öyle bir şeye izin vermedi Galatasaray. Yorgun da görünmedi. Bunu sadece rotasyonla açıklamamak lazım. Belli ki iyi çalışan bir Galatasaray var. Ha, ilk otuz dakika içerisinde zaten maçı bitirdi. Ondan sonraki süreçte dinlendi. Çok istekli başladı. Ee, büyük ihtimalle Galatasaray'ın planında maçı ilk yarıda bitirip Prag deplasmanı öncesi ikinci yarıda vites düşürmek üzerineydi. Bunu da gayet net bir şekilde uyguladığını gördük. İlk yarıda maçı bitirdi. İkinci yarıda rolantiyi aldı. Bunu sadece Prag maçıyla okumamak lazım. Galatasaray'ın şampiyonluk inancıyla da okumak lazım. Galatasaray'ın dişine şampiyonluk değmiş. Bunu çok net bir şekilde gösteriyor. Oynayanı, ya sürekli oynayanı ya da rotasyonundaki oyuncusuyla, az süre alanıyla. Galatasaray'da rotasyon az süre alma bir mevzu ama bundan Galatasaray'ın düşmesini beklemek çok doğru değilmiş. Onu görüyoruz. Çünkü Galatasaray oyuncu değil, oyun odaklı bir takım. Çünkü Galatasaray'ın on biri açıklandığında genel bir tedirginlik oluyor. Ya o niye yok, bu niye yok, bu orta sahayla olur mu? İşte e, Berkan Kerem orta sahasıyla Ankaragücü'ne karşı olur mu? Ankaragücü'nün en etkisiz oyuncusu Efkan'dı. O kadar oldu. Bunun da açıklaması Galatasaray oyuncuyla sonuç alan bir takım değil. Galatasaray oyunla sonuç alan bir takım. Eğer Galatasaray oyuncu odaklı bir takım olsaydı Galatasaray ligin yarısını sol bek, sol beksiz oynadı. Bu sol beksizlikte sağ ön oyuncusunu sol bek olarak kullandı. Bu maçta sağ bek olarak kullandı. Hiçbir zaman ideal stoper hattıyla ikilisiyle çıkamadı. Yani bir Abdülkerim, Abdülkerim Sanchez'di ve sonra Abdülkerim sakatlandı. Son güne kadar gönderilmesi planlanan Nelsson belki şu anda en iyi oynayan oyunculardan birisi oldu. Yani Icardi birçok maçta yoktu ki o da dört tane beş tane maçta yoktu. Onun o fikstürde Trabzonspor maçı da vardı zor bir maç olarak.
Gözüken ama rahatça biten.
Evet. Yani bunun dışında ekleyebiliriz. Yeni transferlerinin çoğundan faydalanamadı Davinson Sanchez hariç. Kerem Demirbay sezon başı istenildiği gibi değildi. Bu maçta Torreira yoktu. Yani o kadar çok örnek çıkartılı, çıkartabiliriz ki.
Galatasaray özeti oyuncu odaklı bir takım değil, oyun odaklı bir takım. O yüzden zaten bu maçları bu şekilde oynayabiliyor. Ve başta söylediğim gibi ilk yarı yarım saatte oynadı, maçı bitirdi. Rakibine hiçbir fırsat vermeden, herhangi bir fırsat vermeden hem bu maç odaklı, hem bundan sonraki Prag maçı odaklı, hem de aslında total Galatasaray'ın performansına baktığımızda şampiyonluk odaklı bir oyun oynadı. Hakkını da verdi. Tebrik etmekten başka söyleyecek bir şey yok. Yani saçma sapan tartışmalar var tabii ki. Fenerbahçe kısmında Tarık'ın mevzusu, burada işte Kazımcan mevzusu. Yani sanki Çaykur Rizespor Fenerbahçe'ye beş atacak oyun oynamış da Tarık bilerek gol yemiş. Ya da bu maçta da Kazımcan dışında bütün Ankaragücü futbolcuları uçuyordu da hani Manchester City scoutları kapıdaydı da bir Kazımcan kötü oynamış gibi. <coughs> Artık dün Zeki Demirkubuz'un attığı tweet gibi yani işte Luton Town'u izlerken bizim ülkedeki bu e, iğrenç futbol iklimine adım adım böyle ayaklarım geri gidiyor artık yani. Yani yaptığım işten keyif alamaz.
Evet.
Bu sadece seyirci için söylemiyorum. Bu işin içindeki insanlardan dolayı da söylüyorum.
Doğru.
Artık yani yaptığım işten soğur oldum. Buna da çok ufak hani değil çünkü biliyorum buna değinmeyince de yine böyle bir ahkamlar dolaşacak ortada.
Yok, buna ufak.
Ben öyle, bu insanlarla ilgili böyle düşünmüyorum.
Peki.
Düşünmeyeceğim de. Böyle düşünülen bir ortamda da eğer hakim fikir bu olursa bu ortamda da bulunmayacağım.
Evet.
Bundan sonraki süreçte. Gerekirse mesleğimi değiştireceğim ama bu ortamda bulunmayacağım.
Şimdi şöyle ki benim çok sevdiğim bir laf vardır.
Ondan notunu düşelim.
Herkes için geçerlidir bu. Herkes bilir. Yani böyle bilinmedik bir laf söylemeyeceğim şimdi. Kınadığında sınanırsın diye. Mükemmeldir bu. Bir şeyi kınarsın, sonra aynı şey senin başına geldiğinde bununla sınanmaya başlarsın. İş Türkiye'de buna döndü. Fakat bu şuna geçti. Buna yani bu laf değişti Türkiye'deki dijital zorbalıkla. Emre Belözoğlu'nun dün değindiği dijital zorbalıkla. Sınattığınla sınanıyorsun artık. Kınadığınla değil. Yani birisine bir şey sınatıyorsun, sonra aynı şekilde sen sınanmaya başlıyorsun. Arkadaşlar, e, insanların yaptığı işe dair melekeleri çok farklı olabilir. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bir performans odaklı bir iş yapılıyordur. Futbol da böyledir. Futbol yorumculuğu da böyledir. Performans odaklı gidiyoruz. Yani şimdi konusu geldi diye anlatıyorum ama insanların sadece çok yakın geçmişteki bazı şeyleri hatırlaması adına konuşuyorum. Misal yani Sparta Prag kalecisi Vindal'in Kerem Demirbay'dan yediği gol. Şimdi bu futbol abi işte niçin?
Ya, ya futbol bu ya. Oğlum yüzlerce örnek var ya.
Çünkü o kaleci kötü. Küçülüyor çünkü. Yani adam büyümeyi bilmiyor. Muslera'nın doksanıncı dakikada yemediği gol. Yani Sparta Prag kalecisine ders olarak gösteriliyordur o şimdi. Oğlum bak burada adam karşı karşıya kaldı. Muslera ne yaptı? Sen burada da karşı karşıya bile değilken ne yaptın?
Abi örnek işine girersek yani
Bin tane işte sınattığında sınanırsın demek istediğim bu yani, anladın mı? O yüzden yapmayın etmeyin. Yani e, bu insanların bir haysiyeti var, onuru var. Melekelerini konuşabiliriz. Abi kötü kaleci mi? Evet, iyi bir kaleci değil. Bu kadar basit.
Kazımcan Karataş iyi bir sol bek mi? Olmadığı için Galatasaray Berkan Kutlu Cenova'dan geldikten sonra sol bek oynadı ama Kazımcan oynayamadı.
Ya Barış Alper sol bek oldu yani.
Sol bek oynadı.
Forveti sol bek yaptı. Milli takım forveti sol bek oldu falan filan yani.
Kazım, yani Kazımcan'ın Bayern maçında yedirdiği golle dün akşam yaptırdığı penaltı arasında hiçbir fark yok. Bayern'deki ilk golden bahsediyorum, İstanbul'daki. O yüzden yapmayın etmeyin bunları. Yani e, veyahut da bir gün çok fazla beğeni almak için, sosyal medyada shortslara konu olmak için konuşup ondan sonra ertesi gün yapmayın etmeyin. Bunlar da insan da değil demeyin. İnsan demeyin yani. Ayıp oluyor. Hakikaten ayıp oluyor gerçekten. E, bu hakim görüşten bir an önce e, çıkmak e, ve e, mutsuz bir toplumken daha mutlu bir toplum olabilmek için çalışmak gerekiyor. E, bunu e, söyleyeyim. Söyle, başka da söyleyecek bir şey yok artık yani. Ne diyelim artık yani.
Aynen.
İnsanların fikirlerini değiştiremeyiz yani.
İnsan tahammül sınırlarını zorluyor artık bu ortam yani.
Evet, yok ger- gerçekten çok sıkıcı bir hal almaya başladı ama yani böyle artık eskiden işte ben radyoya falan giderken de çok mutlu giderdim, tamam mı? Şimdi böyle yani maçta bir şey olmasın diye dua <laughs> ediyorum. Yani hakikaten bak yani ya lütfen şunu yapma hakem bari lan bari şunu olmasın falan diyorsun yani.
Aynen öyle.
Çok acayip bir duruma geldi yani.
Bu, bu işin sonu şeye gelecek bak gör. Ee, İngiltere'deki gibi bir oyuncu kiralandığı takıma karşı oynamayacak.
Evet.
Bu, bu, bu madde konacak yani. Neyse.
Neyse söyleyecek bir şey yok.
Bu da var.
Yani ne diyelim, var söylediklerimizi söylüyoruz zaten yani.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yani maç maç ma, ma, maça dair hani biz dün akşam canlı yayında konuştuğumuz için e, öncelikle senin de daha uzun fikirlerin daha önemli benim için.
Yani maça senin fikirlerini alalım. Ha evet canlı yayın. Eyvallah.
Ben kısa kısa maddeler halinde e, söyleyeyim. E, ben de orta sahayı gördüğüm zaman şöyle bir dur bakayım dedim, ne olacak acaba, nasıl bir plan var e, diye baktım ve e, Galatasaray'da Okan Buruk'un daha farklı bir planı da işlediğini gördüm. Bunu e, topla buluşmalı orta, ortalamalarda anlayamayabilirsiniz. E, ama yani nasıl anlatayım? Şuradan tahtada üzerinden anlatayım. Davinson Sanchez'e Okan Buruk'un vermiş olduğu rol çok önemli bir roldü e, dün akşam. Sadece atmış olduğu gol de değil. Davinson Sanchez'in birçok hücum karşılamalarına veyahut da e, orta saha karşılamalarına bakın. Şu Davinson Sanchez, Davinson siyah olarak yapıyorum burada anlatabilmek için. Davinson Galatasaray'ın e, tahmin edilemeyen oyuncusu olarak bir orta saha gibi oynadı. Yani çünkü e, teknik direktörler bazen bakarlar. Tek planı vur çık olan, Ali Sowe'u kaçırmak olan bir takıma karşı burada iki stoperle beklemenin bir mantığı yoktu. Ve Davinson buralardayken, topsuz alanda karşılamaları yaparken Berkan arkasında şöyle bir asimetri oluşturdu. Nelsson arkasında böyle bir asimetri oluşturdu. Yani Galatasaray orta sahaya artı bir oyuncuyu atarak başladı Davinson Sanchez'le beraber. Bu bence çok doğru bir plandı. Davinson Sanchez'in topla buluşmadığı zaman dilimlerindeki sahadaki parselasyonu çok çok iyiydi. Kaldı ki zaten ikinci golde de önce yine karşıladı. Davinson Sanchez'in karşıladığı yer burası hücumda. Ondan sonra hareketlendiği yer burası. Tıpkı Barış Alper Yılmaz'ın Olimpia Ljubljana deplasmanında E, Mertens attırdığı golün bir benzerini bu sefer stoperine attırdı. E, bunlar önemli verilerdir ki Barış Alper o maçta sağ öndü, bu maçta sağ bekti. Öyle düşünün. Yani sağ önken forvet arkasına gol attırıyor, sağ bekken stoperine gol attırıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Aslında sağ bek gibi oynamadı.
E tabii sağ bek gibi de değildi.
Mesela özel, yani maçı ilk yarıda bitirdiğini ele alırsak Galatasaray'ın mesela ilk yarı ortalama pozisyonları var.
Hı.
Onlara bakabiliriz mesela, arkadaşlara göndermiştim.
Tabii tabii gelsin şimdi. Hı hı.
Şimdi ilk yarıda bak o Galatasaray'ın ortalama pozisyonunda Barış Alper arasında sağ kanat.
Evet. Hı hı.
Yani bir Barış Alper faktörü, bunu Ankaragücü'yle kıyaslayalım. Ankaragücü'nün ortalama pozisyonuna da baktığımızda hiç çıkarmadı Ankaragücü'nü.
Evet.
Bak, Ankaragücü'nün sol tarafı hiç çıkamadı. Yarı sahaya geçemedi.
Hı hı.
Tekrar Galatasaray'a dönersek Galatasaray'ın orada bir Barış Alper faktörü yirmi dört dakika ilk yarıda devre arasında e, beIN Sports'ta topun oyunda kalma süresini söyler. yirmi dört dakika on bir saniye ilk yarıda. yirmi dört dakika on bir saniye içerisinde yaptı Galatasaray bunları. Oyunu domine etti. Bunda da işte bir, yani bir demeyeyim de daha doğrusu faktörlerden bir tanesi. Barış Alper Yılmaz bu önde oyunu ki T T de fena değildi.
Çok iyi dedin oyun kurucu olarak.
Bence yani izlediğim, yani bu sezon izlediğim en çabalayan, en istekli ve en doğrulara yakın işler yapan T T'ydi ama Barış Alper çok önemli bir faktör burada. Ki zaten ikinci yarı Ankaragücü sol kanadını komple değiştirdi. Saponara da çıktı Kazımcan. İkinci, bir diğer faktör, bir iki demeyeyim de bir diğer faktör de senin de söylediğin gibi Davinson Sanchez'in topla buluştuğu yerler. Davinson Sanchez de aslında bir altı numara gibi oynuyor.
Altı orta sahalaştı dediğim oydu.
Yani aslında bir, bir altı numara gibi oynuyor.
Bekten bir oyuncu.
Bu da Galatasaray'ın hani dedik ya oyuncudan ziyade oyunla alakalı bir şey. Aslında Galatasaray bunu mesela Nelson'la da yapmaya çalışıyordu. Ama Nelson'un biraz daha hani böyle geriye doğru oynayan stoper özelliğinden biraz bocalıyordu orada. O yüzden Torreira orayı iyi kapatıyor. Ama Davinson Sanchez olduğu zaman Torreira'yı da dinlendirebiliyorsun.
Tabii.
Ve altı numara oynarken artı bir de şu var. Aslında Berkan, Barış Alper sağ kanat oynadı bu maçta. Özellikle ilk yarı. Maç ilk yarıda bittiği için. Davinson Sanchez aslında orta saha altı numara gibi oynadı.
Orta sahası.
Bu da işte dediğin gibi zaten gol var. Golün dışında da Galatasaray'ın bu kadar önde oynayabilmesini sağlıyor. Yani Galatasaray'ın takım boyu çok kısaydı. Yani neredeyse otuz beş kırk metrelerde oynadı yani. Icardi ile e, son stoper arası, hatta maçın son bölümünde bile Berkan stopere geçtikten sonra otuz beş kırk metreye sıkıştırdı oyunu. İlk yarıda tamamen orada oynadı. Bir de Galatasaray'ın ön alan presindeki baskısını da bu destekliyor. Galatasaray'ın P P D A değeri yedi.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin dokuz. Normalde sezona Fenerbahçe bu alanda en iyi başlamıştı. Ama Fenerbahçe du- duruldu, gerilemeye başladı. Bu arada Galatasaray olduğundan daha da ileriye gitti. Hani aradaki mesafeyi de çok açtı. Ee, yani yedi demek yani rakiplerine yedi, altı yedi kere falan topa temas ettiriyor.
En fazla. En fazla.
Hani P P D A'nın bilmeyenler ya da tam anlamayanlar varsa P P D A değerinin düşük olması iyidir. Anlamı da sizin yaptığınız baskıda rakibin e, savunmada topa temas sayısı. Yani Galatasaray baskı yaptığı zaman Galatasaray'ın rakibi en fazla altı yedi kere topa savunmada dokunuyor. Bunun da anlamı Topu ayağından çıkarmış oluyor. Bunu da sağlayan işte savunmayı çıkar, yani ön alan baskısı yaparken savunmayı çıkarman lazım.
Evet.
Sanchez'in orta sahalaşması. Bir de bu ortalama pozisyonlar topa teması ölçüyor.
Benim söylediğim topsuz olan da daha son daha öndeydi yani.
Şimdi topsuz olanı hiç ölçemiyoruz. Adam topluda bunu yaptıysa topsuz olanı siz düşünün. Ee, özeti bu aslında.
Evet.
O açıdan Barış Alper'le beraber, yani o zaten var. Davinson Sanchez de bu maçta hücumu belirleyen savunma oyuncusuydu.
Evet.
Sanchez, yani herhangi bir savunma şeyi var mıydı Davinson Sanchez'in?
Yani şu anlamda gözükmedi. Sanki böyle Ali Sow'la yirmi yıllık bir derdi varmış gibi oynadı <laughs> Davinson Sanchez.
Yani şey var.
Hani bir şey olarak yani hiç topu döndürtmedi adamı yani.
Yani böyle şöyle müdahale yaptı, böyle aldı, top çaldı.
Yok yok yok.
Ama biz Davinson Sanchez maçın en iyi oyuncusu seçebiliriz. Ama bunun sebebi aslında Galatasaray'ın ilk otuz dakikadaki oyunu bitirmesini sağlayan.
Evet yani ne? Oyun planı. Tabii.
İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan CARVAK sundu.